Arkadaşlar bugün sizlerle gitar çalacağız gene. Arkadaşlar nasıl çalacağıma bakarsanız um, şöyle yapalım. Arkadaşlar Caddelerde Rüzgarı çalacağız. Bu arada gitarı yaptım, akorunu yaptım. Caddelerde Rüzgarı ilk önce hepsini bir çalayım, sonra anlatacağım, merak etmeyin. Bunun devamını gene aynı şeyde çalıyorsunuz. Arkadaşlar peki bu nasıl çalınıyor? İlk başta şu elimizi şöyle yani koymuyorsunuz. bir, iki, üç, beş tane böyle çalıyorsunuz. Sonra bir ay pardon dört tane böyle çalıyorsunuz. Sonra beşincide bu parmağınızı koyuyorsunuz. Sonrası böyle yapıp şu şurada zaten gitarınızda şuradan en en baştaki noktanın olduğu şeye yapıyorsunuz. Bu kadar. Tekrar çalıyorum. Arkadaşlar sonra ikinci tele içiyoruz. Bunu içiyoruz. Şöyle. Bu. Tekrar çalıyorum. Devamında şöyle. Ay. Bir dakika. Arkadaşlar bu böyle. Tabii videoyu geri alın, bayağı bir izleyin. Çünkü bu yani benden öğrenemediğiniz başka videoları yapın. Aslında karışık gibi gözüküyor ama çok da kolay bir şarkı. Size kesin biliyorsunuzdur. Bir tane daha şarkı çalacağım. Adını unutmuşum ya. O adını bilmiyorum o şarkının. Durun.
Aferin sana. Aferin sana.
Sonrasını bilmiyorum arkadaşlar. Hatta bunu da öğreteyim size. İlk önce bir dakika. Arkadaşlar bu şey yaptığınız gibi biraz karışık bir şarkı. Bu arada buradan üçüncü tel yapıyoruz. Sonra yine aynısını çalıyoruz ikinci telle. Sonrasını bilmiyorum, böyle bir şey. Bir dakika. Öyle bir şeydi. Arkadaşlar caddelerde rüzgar tekrar tekrar çalalım. Ya şuna çok özen vermeyin. Bunu çalmaya çalışmayın. Bu biraz zor bir şarkı. Bunu ilerleyen zamanlarda çalayım. Ben bayağı ilerlediğim için bunu çalabiliyorum. Yani zor bir şarkı biraz. Ama alışınca kolaylaşıyor, merak etmeyin. Bir de caddelerde rüzgar kolay biraz. Tekrar çalıyorum. Mi mi. Bir arada sizden bir duyuru arkadaşlar. Yani duyuru derken uyarı. Ee, bilgisayar, yani bilgisayar diyorum. Yani gitarınızı dışarıda böyle açık bırakmayın. Kılıfına koyun. Niye? Çünkü burası böyle oluyor. Teller sıkılaştıkça şey yapıyor. Um, ne diyelim? Böyle sıkılaşıyor böyle. O yüzden kopabiliyor teller. Ona dikkat edin. Arkadaşlar son bir düet daha yapayım. Sonra videoyu bitirelim. Hepsini çalayım ya da üç defa hepsini çalayım. Olmaz dokunamam ki özledim şimdi çok çok uzaklarda.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle gitarda caddelerde rüzgarın nasıl çalındığını öğrendik. Umarım videoyu beğenirsiniz. Arkadaşlar ay bir de şöyle bir şey yapacağım. Arkadaşlar herkese gerçekten gerçekten çok çok teşekkürler. yirmi dört abonemiz olmuş. En son galiba on dokuz, on yedi aboneden on dokuza, on dokuza çıkmışız. on dokuzdan da yirmi, yirmi bire çık, yirmiye çıkmışız. yirmiden de yirmi bire, sonra yirmi, yirmi üç arkadaşlar, sonra yirmi birden sonra yirmi dört olmuş. Herkese çok teşekkür ederim. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Bu arada Skywars niye çekemiyorum? Zaten videosunu da sildim. Niye? Çünkü Minecraft P'den. Ee, niye? Skywars arkadaşlar bende açılmıyor artık. Yani Hunger Games'ten onlar devam edeceğiz de şey açılmıyor Skywars. Skywars eğlenceli bir şeydi aslında. Böyle yani artık çekemeyeceğim Skywars. Arkadaşlar bir dakika elim var. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.